Biliyorsunuz. Biz İstanbul Sözleşmesi'ni tartışıyoruz, Lanzarote'yi tartışıyoruz. L G B T üzerinden işte iki gün sonra benim yine yargılanmam söz konusu. Ama birileri çıkıyor ve bunu söylüyor. Ve rastgele birisi değil ve ben şu ana kadar da e, bir açıklama görmedim. Bana bir avukat arkadaş gönderdi. E, ne olduğunu anlamadım. Bir baktım e, T V yüz kanalında yaşanmış. O da T V haber yapmış ve oradan buraya geldim. Bu
L G B T'li bireylerin tercihlerine herkesin sonuna kadar saygılı, saygılı olması gerektiğini söyledi.
tabii şeytana da saygı duyacağız.
Yani
Tövbe estağfurullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim demeden sofraya oturmayan bir neslin çocuklarının geldiği yere bakın.
evet.
Taşlamıyorlar birileri şeytanları. Şeytanlarla sofra kuruyorlar. Orada işte putra şekeri çekiyorlar. Orada başka şeyler yapıyorlar. Zar atıyorlar. Orada haram paralarını paylaşıyorlar. Allah bereketini yok eder. Yarın bu akılla L G B T'yi meşrulaştıracaklarsa Metaverse'de kerhane de açar bunlar. Bu aklı böyle serbest bırakırsanız Lanzarote'nin gideceği yer, dün yine bir televizyon kanalında tartışıyorduk. on dört yaşındaki çocukların cinsel deneyim, yönelim ve tercihleri özgürlük sorunu olarak karşınıza çıkartılır. Siz de onlara anlayış gösterecekseniz ben size anlayış göstermeyeceğim.
Yani.
Allah'tan korkarım. Sizin gücünüz var. Allah daha güçlü. Allah'ın bana ihtiyacı yok. Topluma karşı böyle davranırsanız Allah belanızı verir. Kimse onlar. İşte AK Parti içindeki FETÖ'nün zihniyet ikizi A K P'liler kimlermiş? Ha, bu hatayı işlemişler, özür diliyorlarsa ve bir daha bu densizliği, hadsizliği yapmayacaklarsa, sadece tek örnekte bu değil. kırk tane örnek üzerinden aynı şeyi söylüyorum.